Merhaba. Bugün birlikte sarmaşık bileklik çalışacağız. Modelimiz bu. altı numara kristal boncukla çalıştım. Ee, daha küçük boncukla da çalışabilirsiniz. Şöyle kristal boncuk daha küçük. Farklı renkler ve boyları var. Malzemelerimizi sayalım. Ben bugün altı numara kristal boncukla çalışacağım. altı numara kristal kum boncuğumuz gümüş rengi, halka, papağan ve bilekliğimizin ucundaki zincir için küçük sallama aparatlar, kum boncuk ipimiz, misina da kullanabiliriz. Kum boncuk iğnesi, karga burun, pense. Evet, hadi başlayalım. İpimizi iğnemize geçirdik. Biraz esnetelim. Ve sekiz tane kum boncukla başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Parmağımıza sarıp alt taraftan bütün kum boncukların içinden geçelim. Ve burada bir halka oluşturalım. Bu halkalar e, başlangıç ve bitişte yapacağız. E, bunlara halka ve zincir ve papağan takacağız. Evet. Bir tur daha atalım boncukların içinden.
Evet, bir tur daha geçtik. Şimdi burada bir düğüm atalım. Bir tane daha. Şimdi örneğimize başlayabiliriz. dört kum boncuk, bir kristal, iki kum boncuk alacağız. bir, iki, üç, dört kum, bir kristal, iki kum. Burada dört kum vardı. Alttan da iki kum alacağız. Toplam altı kum boncuğun içinden geçmiş olacağız. Bu şekilde. İpimizi çekelim. Evet. Çevirelim. İşlemimiz hep bu uzun olan boncukların tarafından devam edecek. Şimdi yine dört kum boncuk ve bir kristal alacağız. Yine iki, iki kum boncuk alacağız. Yine üç, dört kum, bir kristal, iki kum. Yine aynı şekilde dört tane şöyle ayırdık. Alttan iki tane daha aldık ve toplam altı tane kum boncuğun içinden geçtik. Ve ipimizi çekelim. Örneğimiz çıktı. Çevirelim. İpimiz hep böyle sağ tarafta kalacak. Tekrar dört kum, iki, üç, dört kum, bir kristal, iki kum.
Şimdi dört kum buradaydı. Alttan iki kum daha aldık. Ve altı kumun içinden geçeceğiz. Evet. Çekelim. Evet, ipimizi sıkılaştıralım. Çevirelim. Bakın bu çok olan boncuk hep sağ tarafta olacak ve buradan işlemimiz devam edecek. Tekrar dört kum, bir kristal, iki kum. dört kum, bir kristal, iki kum, dört kum vardı. iki de alttan aldık. altı kumun içinden yukarıya doğru çıktık. Evet. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi bunun bitişini görelim. Yine aşağıda başlangıçta sekiz boncukla bir halka yaptığımız gibi şimdi burada da yine aynı halkayı yapacağız. Bir tarafa halka ve uzatma zinciri, bir tarafa halka ve papağan takacağız. E, altı tane kum boncuk alalım. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı tane kum boncuğumuzu aldık. Çevirelim. Alttan iki tane kum boncuktan giriyoruz ve diğerdeki diğer üstteki bütün kum boncuklardan geçiyoruz. Toplam sekiz tane kum boncuktan geçmiş oluyoruz ve bir halkayı oluşturuyoruz. Diğer taraftan tekrar devam edelim. Bir tur daha geçelim. Halkamızdan bir tur daha geçiyoruz. Çevirelim. Bu şekilde içlerinden geçelim.
Evet, ipimizi sıkılaştıralım. Halkamız oluştu. Şimdi bunun tam dibine bir düğüm atalım. E, misina ile çalışıyorsanız eğer arkadaşlar, e, bu düğümü ara ara atın. Daha sağlam olması için. E, boncukların arasından ipinizi yürütün, düğüm atın. O şekilde ipinizi biraz yürütün. Sonra ipinizi kaybedin. Kesin ve içinde kalsın. Evet, ben pratik olarak hemen kısa yoldan bitirme işlemine devam ediyorum. Evet, bitirdik. Bu alttaki ipi de iğnemize takalım. Bunu da bir e, boncukların arasından biraz yürütelim. Sonra keselim. Evet. Modelimiz bu. Şimdi bir halka alalım. E, bu halkaya papağanımızı takalım. Orta boy bir papağan alalım. Bu şekilde boncukların arasındaki halkamızdan geçirip kapatalım. Şimdi diğer tarafa e, bir kısa bir uzatma zinciri hazırlayalım. Halkamızı aldık. Uzatma zincirimizi takalım. Diğer tarafa halkamızı geçirip kapatalım. Bu uç kısmına istediğiniz e, küçük objeler, e, aparatlar takabilirsiniz. Şu şekilde ben bir halkayı açıyorum. İçine bir tane yaprak takalım. Zincirimizin ucuna bunu geçirip kapatalım.
Evet. Bilekliğimiz bitti. Kolay gelsin.